Herkese merhaba dostlar. Emrecan Karagöz, Otomotiv kanalına hoş geldiniz. Uzun zamandır arabalarla alakalı video atmıyordum. Hep motorlarla alakalı video atıyordum. Şimdi artık araba videosu atma zamanı geldi. Başlıklarda gördüğünüz üzere dostlar, biz bir seri yapıyoruz. 500.000 TL, işte 750.000 TL, 1 milyon TL alınacak arabalar diye. Şimdi bu video 1 milyon TL alınacak arabalar 2 videosu olacak. Bunu neden bu şekilde yapıyorum? Çünkü ilk videoda size biraz daha farklı arabalar göstermiştim. Şimdi bu ikinci videoda daha farklı arabalar göstereceğim. Kendiniz bunun kıyaslamasını yapacaksınız. Bu böyle devam edecek dostlar. Hem arabayla alakalı hem de motorla alakalı bu şekilde videolar gelecek. İşte 1,5 milyon TL, 1 milyon 250 bin TL, 2 milyona, 2,5 milyona, 5 milyona böyle böyle bu kat sayısını arttıra arttıra gideceğiz. Bu videoları yaparken internetten birçok kaynaktan destek alıyorum. Onu da belirteyim. İşte ChatGPT olsun, Gemini olsun, kendi araştırmalarım olsun. En doğru, en nokta isabetleri bulup ve bunu birçok perspektifte araştırıp, yani daha doğrusu birçok başlık altında araştırıp o şekilde yapıyoruz. Yani bunlardan örnek verecek olursam size dostlar, kriterlerimiz bir kere yeni model, eski model, yüksek kilometre, düşük kilometre, ondan sonra garanti, ondan sonra daha dolu segment, makul kilometre, işte pazarlık imkanları, ondan sonra dostlar şöyle not aldım, onları okuyorum size. Yeni model olması, garantili olması, düşük bakım riski olması, işte orta segment kalite algısının yüksek olması, parçaların bulunur olması gibi gibi bir sürü madde halinde bunları araştırıp sizlere ulaştırıyorum. Diyelim şimdi hemen videoya geçelim. Bugün şöyle ilerleyeceğiz. Bugün sizlerle birlikte ilan tek tek bakmayacağız. Ben sizler için önceden araştırdım, buldum, çoğunu ayarladım ve size nokta atışı göstereceğim. Şimdi listeyi sıralayacağım. Yine ilk başta ben açıkçası Fiat Egea ile başlıyorum. Fiat Egea'ya neden başlıyorum? Çünkü 2024 model, çok düşük kilometre, 1.4 Fire ve Urban paket oluyor bunlar. Urbanlar biliyorsunuz bunlar da dolu oluyor. Bilmiyorum, 1.4 Fire'larla alakalı sürekli yağ kaçağı vesaire diyorlar da bence fiyatına göre gayet iyi araba. İyi bakılırsa bu tarz sorunlarla da az bir şekilde karşılaşabilirsiniz diye düşünüyorum. Mesela 1.4 Fire'da örnek bir araba göstereyim size. Dostlar şu anda ekranda gördüğünüz 1.6 dizel bir Mirror. Onu birazdan size anlatacağım. Şimdi 1.4 Fire'a geldik. 1.4 Fire'da 1 milyon 20, 1 milyon 25, 1 milyon 50 diye gidiyor. En düşük ilanımız var. Hemen bunu açalım. GSR donanımda. Manuel 9000 kilometrede 1.4 Fire 2024 model, lacivert renk, hata boya değişen hiçbir şey yok ve 5 yıl garantisi var. Hani bu arabayı bu yüzden seçtim açık konuşmak gerekirse. Dolu bir araba, manuel evet ama sizin tüm ihtiyaçlarınızı karşılayacak bir araba. Tam aile arabası, yani ticari amaçlı kullanmayacaksanız binme, hani işten eve, evden işe veyahut da tatilden tatile gideceksiniz. Tüm ihtiyaçlarınızı görün. Bunu hemen şimdi bir virgül koyuyoruz ve hemen diğer ilana geçiyoruz.
Fiat Egea. Fiat Egea arkadaşlar yine ama bu 2020 model 1.6 dizel mirror ve otomatik paket ve 175 binde ve bu araba hatchback. Şimdi tercih sizin. Ya 0 kilometreye çok yakın bir ve 5 yıl garantili Egea alacaksınız. Benzinli ya da kilometresi yüksek, garantisi bitmiş, yıpranmış bir araba alacaksınız. 175 binde 120 beygir bir araba arkadaşlar. Ondan sonra bu arabada da yine hata boya değişen hiçbir şey yok. Ama yine de bunu gösteriyorum size. Gördüğünüz gibi araba Fiat Egea otomatik hatchback 175 bin kilometre. Burada tercih sizin. Ya 175 binde dizel otomatik bir Egea alacaksınız ya da sıfır benzinli manuel bir Egea tercih edeceksiniz. Diyelim ve listenin ikinci sırası. Şimdi dostlar üçüncü sırada Toyota Corolla aldım. Neden Corolla aldım? Corolla gerçekten güvenilirlik açısından ve sağlamlık açısından çok mantıklı bir araba. Tamam, kalite algısı biraz düşük olabilir. Özellikle eski model Corolla'lardan bahsediyorum. Bu arada baz aldığımız Corolla 2016-2018 arası. Ondan sonra şimdi ilanı açarken de size bilgileri aktaracağım. Hani güvenilirliği çok yüksek bu arabanın. Biliyorsunuz sorun çıkarmıyor. Marka itibarı da çok iyi ve ikinci el marka değeri de diğer arabalara nazaran daha stabil. Bunu da belirtelim ve hemen Corolla'ya geçelim. Dostlar Corolla'da ilanları ben filtreledim, her şeyini yaptım, ayarladım ve hemen 1 milyonluk ilanın ilkini açıyorum. 2016 model 196 binde manuel bir Corolla. Tramer kaydı yoktur. Araçta herhangi bir hata boya yoktur. Şimdi bu Corolla'ları biliyorsunuz dostlar, bu arabalar sağlamlığıyla biliniyor. Motor sağlamlığıyla biliniyor yani. Herhangi bir elektronik aksamda veya motor aksamında bir sorun size yaşatmıyor. O yüzden Corolla güvenebileceğiniz bir adres. Bir altındaki ilana bakacağım. Şu 153 bin olanı açalım. Bunda hata boya var mı? Bunun sağ taraf komple boyalı. Tamam. Bu araba bizim için mantıklı arkadaşlar. 2016 model 196 binde ağır bakımları yapılmışsa ve siz de aldıktan sonra yine bir bakım yaptırırsınız. 1.4 dizel işte D4D Advance paketi, yani Corolla'nın bildiğim kadarıyla dolu paketi oluyor bu paket. Dolu olmasa bile orta segment. 90 beygir tüm ihtiyaçlarınızı görecek bir araba. Hani başlangıçta bir süre binip sonrasında da satabileceğiniz bir araba ve sizin tüm ihtiyaçlarınızı giderecektir. Buna eminim. Bu da 1 milyon TL. Gördüğünüz gibi pazarlıkla bunu daha aşağı rakamlara getirebilirsiniz. Yani noter, sigorta vesaire masraflarınızı o şekilde kurtarabilirsiniz. Yani totalde 1 milyonluk bir paket yapabilirsiniz. Her şey dahil. Şimdi ben bunları öneriyorum ama arkadaşlar yani bu ilan sahibi abilerimiz, kardeşlerimizin hani hiçbirinin ilanını kötülemek maksadıyla sadece kötülemek maksadımız yok. Sadece bu ilanları örnek amaçlı gösteriyoruz. Belki de bu insanların yararına oluyor. Hani sizlerden biri "Aa böyle bir araba arıyordum" deyip tak bu ilanı arayabilir ve bu insanın işini görmüş olabiliriz.
Yani kötüleme yok. Kesinlikle öyle bir amacımız yok. Şimdi gelelim Jetta'ya. Dostlar, direkt Jetta dedim ya. Son arabamız Volkswagen Jetta. Şimdi bunu sona bıraktım. Aslında bu sıralama bir tercih ve mantık sırası değil. Bu karışık bir random sıralama arkadaşlar. Hani o şekilde de düşünmeyin. Volkswagen Jetta'da da hem Trendline var hem de dostlar şöyle, daha doğrusu Volkswagen Jetta'da sadece Trendline göstereceğim. 1.4 TSI ve 1.6 dizel göstereceğim. Şimdi 1.4 TSI'da da seçenekleriniz var. 1.6 dizelde de benim bir tane filtreleyip bulduğum bir araba var. Onu size göstereceğim. Bakın, bunları şu mantıkla söylemiyorum. Alın kazanırsınız, işte kar edersiniz değil. Sadece bu bütçelere bakınabilecek arabaları kendi mantığımla seçip sizlere sunuyorum. Hani bunu lütfen böyle algılayın. Yani ilan sahibi abilerimiz, kardeşlerimiz de bunu yanlış anlamasın. Bugün de saçım başım çok dağınık. O yüzden şapka taktım. O yüzden kusuruma bakmayın. Normalde videoda şapka takmayı sevmeyen bir insanım. Şimdi Jetta'dan bahsettik. Jetta'nın da mantıklarını şöyle söyleyeyim size arkadaşlar. Kalite algısı yüksek. Yine parçaları rahat bir şekilde bulunur. Egea'nın da öyleydi, Corolla'nın da öyleydi. Ama Egea ve Corolla'ya nazaran Volkswagen Jetta'da kalite algısı daha yüksek. Yani içerideki parçalar ve kullanılan malzemeler daha premium malzemeler. Ondan dolayı da daha iyi olabilir. Ama bu arabanın dezavantajları da var. Yaşı var, işte bakım masrafları artabilir. Kilometre kontrolleri çok önemli. Bu her arabada da öyle. Mesela Egea'da donanım daha sade ve sınırlı. Pazarlık payı da çok az oluyor. Çünkü araba yeni ve sıfıra çok yakın oluyor ve fiyatı uygun olduğu için. Ama Jetta'da pazarlık payı en azından oluyor arkadaşlar. O sizin için daha artı oluyor. Mesela Corolla'da kilometrenin yüksek olma ihtimali çok yüksek. Zaten yüksek yani kilometre. Hani bunlar dezavantajları sağladıklarım. Ve donanımı daha düşük olabiliyor yeni arabalara nazaran. Çünkü 2025 yılındayız, artık teknoloji çok gelişiyor ve her geçen gün daha da gelişiyor. Hani bunlara göre teknolojiniz biraz daha düşük olabiliyor. Ama başlangıç için, emeklemek için mantıklı arabalar. Sizi üzmeyecek arabalar. Şimdi Jetta'nın ilk başta manuel Trendline'ını göstereceğim size arkadaşlar. 1 milyon 60, 1 milyon 45 diyor. Bize en yakın olan araba bu arabalar 1 milyon 60, tam böyle bunu 1 milyona 1 milyon bulamadım. Hani 10-20 bunda sapma payı olabilir ama yine de sizin tüm ihtiyacınızı görecek bir araba. Şimdi bu arabamızda arkadaşlar sadece ve sadece ön tamponda lokal boya var. 123 binde 1.4 dizel 2015 model bir Jetta. Trendline Volkswagen Jetta ve Volkswagen arabalarının en, en boş paketleri oluyor arkadaşlar. Genelde hiçbir özellik olmuyor.
Ama bu abimiz ekran vesaire takmış. Bu araba otomatik, manuel değil bu arada. Otomatik olduğu zaman masrafları bir tık daha artabiliyor ve bakımları daha da iyi olmak zorunda olabiliyor. Yani siz alırken daha dikkatli olun. Şanzımanını, DSG'sini, kavramasını kontrol edin ve kendiniz de bir deneyin ekspere gitmeden önce. Titreme, vurma, işte geri salma, ondan sonra vites geçişlerinde sürekli vurma, sarsıntı, takurtu tukurtu oluyorsa bir ustaya götürün derim ya da bunun pazarlığını yapın ve o arabayı o şekilde alın. Arabada sadece bir adet tramer var, 340 TL. O da ön tampondaki lokal boya ve ön tampon normalde değersiz çünkü plastik bir aksam. Yani benim 1 milyon param olsa ben bu Jetta'yı düşünebilirim. Çünkü 1.4 benzinli 2015 otomatik ve 123 binde 2015 10 yaşında bir arabaya göre kilometresi çok iyi. Ve temiz duruyor araba arkadaşlar. Hani bunu da değerlendirebilirsiniz. Bu 1 milyon limitimizin hani %5'i kadar, %5 ila 2'si arası kadar sapma yapmış limitimizde. Hani o yüzden buna çok takılmayın. Pazarlıkta bunu yine ya düz 1 milyon da yapabilirsiniz ya da alıcı satıcı kötü durumdaysa daha da iyi rakama indirebilir bu arabayı. Diyelim ve hemen hop dizel Jetta'ya geçelim. Bir yandan da size dizel bir Jetta açtım otomatik olarak. Şimdi dizel olunca arkadaşlar bakımlar, masraflar daha da pahalı oluyor. Çünkü niye? Dizel arabanın bakımı daha ağır. Benzinli arabanın bakımı daha kolay. Ve dizel arabanın işte yağı, partikülü vesaire sıkıntı olabiliyor. Benzinli arabada da olabiliyor yağ sıkıntısı ama dizel arabada genelde partikül sorunu oluyor. Benzinli arabada da iyi bakılmamışsa yağ problemi oluyor. Hani bunlar önemli. Her yağ kaçağı da çok önemli değil. Onu da söyleyeyim yani. Bazen eksperler yağ kaçağı var. Adam böyle gözleri açılıyor. Ama neydi işte bilmem şuranın şurasında. Çok önemli değil diyor. Ama sen artık o şeyi attın baba. Hani o adamın kafasına soru işaretini soktun. Sıkıntı oluyor. Her şeyde çok iyi bileceğiz diye de bir şey yok. Şimdi arkadaşlar bu arabamız da yine 1 milyon 50 bin TL. Şimdi 1 milyonun %10'u 100 bin TL oluyor. 1 milyon 50 diyor. Yani %5 kadar bu fiyatımızda sapma var. Bu pazarlıkla indirilebilecek bir rakam bence. Şimdi bu arabamız arkadaşlar 1.6 dizel Jetta Trendline yine en boşu. 2015 model, 10 yaşında yine dizel otomatik 157 binde 105 beygir arkadaşlar. Arabamızın fotoğraflarına baktığımızda ise şöyle beyaz bir araba. Diğer arabamız griydi. Araba yine temiz duruyor bu arada. Hızlı geçiyorum. Eksper fotoğrafını açalım. Bu arabanın eksper fotoğrafında ise arkadaşlar şu E, Ç, B, Ç yazanlar ezik çizik yazıyor. Kaputta ST yazıyor ama anlamadım, ona bakacağım şimdi. İşlem yok diyor ama sök tak diyor, o da değişik. Sol ön kapımızda bir boya var. Arabanın muhtelif yerlerinde de çizikler var. Onlar da normal, 10 yaşında araba. Kaput sök tak diyor, orasını çözemedim.
Kavrama ve volant değişmiş. Ve bunlar müthiş arkadaşlar. Bakın 116.000 TL diyor ki doğru bu arada. Ağır bakımda komple volant kavrama değiştiği zaman araba sıfırlanıyor. Yani size 0-1 Jetta vermiş gibi oluyor. Gerçekten çok başarılı. Da ST yazıyor. Ben anlamadım ama bir şey de yazmamış satıcı. Arabada da bence bu araba çok mantıklı yani değerlendirebilirsiniz. Video buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Biliyorsunuz 1000 abone olma hedefim var. Bu 1000 abone olma hedefimde bana yardımcı olursanız çok sevinirim. Burada çok fazla bir şey kalmadı. 635 aboneyiz şu an güncel olarak. Bugün de 28 Eylül. Desteklerinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.